<clears throat> Ne oluyor, bir map açılsaydı adam herkes jet almış amına. Oruç tutarken sigara içiyor mu diye biri soru sormuş. Hani o arkadaşa cevap vermek istemiyorum ya. Cidden yani. Doğru demiş, sigara içiyorum. Yok abim oruç tutturmuyorum. Abim oruç tutmuyor, sigara içiyor, bana üflüyor, bütün dumanı içime çekiyorum. O da iyi değil mi? Nasıl taktik? Evet, orucu sigarayla açıyorum. Smoke almamışız, adam K O almış. Tamam, başlasın kavgalar. Bak adamlara Skye Sova almış. Smoke, Sentinel, bir entry. Biz iki entry'yiz. Bir Sentinel, iki öncü. Skye da yok. K O. Aleykümselam. otuz K atıyorum, kabul etmiyor. Sercan beş yüz K at. bir milyon at. Ne varsa lose'a atın. Bu maçı bizim kazanmamızın ihtimali, hani nasıl söyleyeyim, o Reddit Rap Palacemine vardı ya, oradaki o resimlerin hepsinde bir tek benim böyle resmimin olması demek. Luz basmayana küfür ederim. Abi güveniyorum ben sana deyip bin basanı döverim yani. Ciddili döverim. Ananı s- okları nereye attın?
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Ha dur önümde.
Suicide scanner.
We don't have
Nasıl gireceksin şimdi?
Unlucky.
Rak girersin sen oraya.
three here.
You have smoke.
One and I'm dead.
Jet atsın smoke girin oğlum. Skye low H P. Take Sheriff. Skye bizi niye bıraktı? A var mı acaba? Heaven. İşte nereye bakacaksın ki? One more Heaven.
On side.
İşte ya main'deyse. Abi Jet'in smoke var, onunla oynarsınız. Brimstone side, Sova Heaven. Brimstone A side. Brimstone A side care. Nice. Gitti el.
Guardian last can come back.
Almasının imkanı yok eli bu arada. Abi Elraenn yüz K'dan fazla izleniyor. <clears throat> İzlenebilir veya izlenmeyebilir. Bu bilgiyi hani bize niye paylaşıyorsun? Görüyoruz zaten. Dün iki yüz K'ydı değil mi? Veya bunu, bu bilginin bize ne yararı var? Biraz sana da versin abi.
Görüş sağlıyorum.
Bakkal mı oğlum bu adam bize şey versin?
Görüldüler.
Abi yarım kilo versene ya. Abi yarım kilo ya.
Be pushing. T K. P O'ymuş.
Buraya kadar.
Çok kaşındın sen ama ya. Adamda tehlikeli silah varmış. Ares. Abi öğreteceğin gelir mi? Ben ne biliyorum ki öğreteceğim abi.
Behind you.
Var ya ölçmedim ki. <laughs>
Not sure.
Görüş sağlıyorum.
Right side low.
O kadar vurdum o adama ya.
Flash down.
Şok oku.
Maybe come back to B.
Görüş sağlıyorum.
One more side.
Temiz.
Wait, wait for me, wait for me.
Üçü tamam.
Oh, it's city.
Close door? Maybe. Or no?
Herhalde mide dönmez oradan daha. Come in my rebel. Wait four seconds.
Yük kalmadı.
Go pick. Go pick.
İleriyi tarıyorum.
Nice.
Burası ikimize dar.
Anlamıyor ki. Beyni yok ki. Beyni yok ki.
İleriyi tarıyorum.
Right side, right side, can you molly?
Can someone take the bomb? Yeah.
Şok oku.
Oh, never mind.
Şok oku. Öl.
It will. Oh, nice one.
Evet evet evet. Bizden kaçar mı oğlum? I go drone. Wait my drone. Wait my drone Reyna.
Go, go.
Takipteyim.
Side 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 side. Nice. Son saniyede gördüm adamı.
Bot it.
Uyu kardeşim. Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Geçti.
Ekolara nasıl koşuyorsun abi? Pirana gibi değil mi? Abi oynayan sen değilsin gibi. Oğlum. Chronicle çık oradan.
Görüş sağlıyorum. Uç bakalım.
Ulan baskılıyken şunu bir tagleseydim var ya Jet'i. Ah. Nereden attın onu?
Right side, they're short stuck.
İzini buldum.
Three A.
M V P Heaven.
Adam iki smoke attı ya buraya ama.
One B main push.
One pushing B.
İyi ki çıkmışım oradan. Kobe.
İleriyi tarıyorum.
Ananı.
City.
Ya bir işe yara Keo ya.
One B side, one city.
Stairs. Keo bir işe yara ya. Stairs Killjoy.
Future on side. Not sure.
Drone gönderiliyor.
Ne oluyor oğlum?
Don't play. No, no, no.
Jet mid'de miydi?
Don't play on mid and B. Just go B main.
One hundred twenty Sova.
Helal lan. Oğlum bizim çocuğu kim vurdu?
Be clear.
Bizim çocuk kim vurduya mı gitti?
Three, out three on A, out three on A.
Güzel eksiltti.
İleriyi tarıyorum.
Ananı s- One main. Dondum kaldım amına, hiç beklemiyordum. <laughs>
Fuck me.
Bana yazar.
Görüş sağlıyorum.
O nereyi taradı lan öyle? Bu ne yapıyor? Kör oluyor yine pikliyor.
Drone gönderiliyor.
Adamın attığı ultiye bak.
Someone take the spike.
Kodumun çocuğu.
Çok ok.
Al ananı
Can you come in, please? Up have.
Gitti.
Ne oluyor ananı? Gel bakalım.
Low.
İleriyi tarıyorum.
Ananı <laughs> Thank you.
Yo, I'm fighting to here and no one is coming in.
Ananı.
Uç bakalım.
Ne yapıyor oğlum bu? Smoke smoke atıyor.
Let me take the orb in B and I can ult.
Görüş sağlıyorum.
Take orb. three B maybe rotate A.
Okay, go away, go away, guys.
Reyna alıyor. Operatör alıyor. Top mid'de bekliyor ama. Adam vurdum der birazdan. Neyse sakin.
Two, three B, three B.
One heaven, one heaven.
Evet.
Görüş kısıtlanıyor.
Evet Reyna hiçbir şey yapmadı. Geldi öldü ondan sonra.
Um, one forty-eight. Fuck.
Evet.
İleriyi tarıyorum. Şok oku. Şok oku.
Adamlar gelmiş bile. Oğlum delilerine bak. Bir anlık kafa çıkardık geri. Adamlar gelmiş.
Both, uh, one both out.
Backside. Beraber oynayın derken Chamber kes
Nice.
Sheriff on
sesini dedi. Killjoy da backside'da dursaydı bu eli alırlardı.
Gerçekten işe yarayacağını mı sandılar?
Karam aşkın sevgin bu mu? Ne olacak bu aşkın sonu? Bir küser bir... Neydi barışırsın? Neydi lan unuttum amına koyayım.
No need to put both those traps around and don't buy three marshals, please.
Bilemem yarını. Herkes Marshall almış. Team Marshall. Göremezsem seni şansım yok. Çalarım kapını. Senden başka çarem yok. Gir artık koynuna karam.
the four.
Görüş sağlıyorum.
Guys, why you play three marshals?
Şarkının anasını.
Şok oku.
Ben şu oku nasıl atamıyorum ya?
Şok oku.
Şöyleydi. Attım bu sefer bak ama geç attım biraz. Göremezsem seni şansım yok.
Wow.
Görüş sağlıyorum.
Çalarım kapını.
Buldum.
Yanlış adamı vurdum koyayım. Sovaya attım, jet öldü. Ananı gördünüz mü? <laughs>
İleriyi tarıyorum.
Mid, many.
Ya beni stunladın.
I'm flashing mid.
Görevini yerine getirdin yani.
Brim coming a short head.
Boom.
Kodumunun çocuğu.
Drone gönderiliyor. Düşman işareti.
B main. Ananı.
Last.
Bu ping ne oğlum ya? Ananı ama.
Bitti.
Can you save up? Short. Short, short.
Şok oku. Görüş sağlıyorum.
I'm blind.
Bro, you don't go in. You break dog from here.
Çekilin yolumdan. Geliyor. Kaçın bence.
Cehennem geliyor. Bana avcı derler.
Ananı.
One more.
Ananı. Two half. Last two half. Last two half. Bir ultim daha olsa var.
Wait, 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 wait. Where is the op?
On site.
Come move vine. Or chamber go move vine. I go cover you. Go move vine. Or I go vine.
Go, go, you go, you go.
B. So many B.
One on A.
Dead.
Nice.
Dude.
I got the tag.
Öyle takımınla ayrı oynarsan öyle tek gezeni
Not B.
Maybe it's
Tower rotate.
kurt kapar. Midlink. Al size bir ok. Bakın.
İleriyi tarıyorum.
Avrupa yok.
Two B main.
Bak.
Three B man.
Three B main.
Bak mid için. Gördünüz mü oku? Avrupa yok.
Um. Fuck.
Spike.
One more B man.
Al.
Bo both B man. Both B.
Spike is left side.
Drone gönderiliyor.
Gözüne soktum adamın şok okunu.
Kisha could have run mid. Sure.
Düşman işaretli.
Could have run mid.
Yeah, yeah, B main, B main. T-spawn.
Şok oku. İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Oh,
All, all. Last to no armor. Last to no armor. Hepsine vurmuş. Nice. Şokokum derine de girmiş.
Şok oku.
Be clear.
Oh, one is on top.
Görüş sağlıyorum.
Geliyor. Kaçın bence.
Ananı s- Oğlum ok kırılmadı bu.
Oh.
Ananı s- ben ultiyi unuttum. Vallahi ultiyi unuttum. Kodumun oğulları da her şeyi attı kafamıza. Yani biri ok atıyor, biri molly atıyor, biri koyayım Killjoy molly'si atıyor. on tane şey attılar kafama ya.
Nice try.
İleriyi tarıyorum.
Dog in K.
Ananızı
Four M A.
Bana avcı derler.
Hide somewhere. Door.
Çekilin yolumdan.
You have drone, so.
Şok oku. Uç bakalım.
One A main.
One under hookah, one planting, one main.
It's spammable.
Güzel bir ölüm.
One gen.
One main, one side.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Ya ananı s- ya. Birine bir mermi atsalar ele alacağım. Ananı a**ına koyayım ya.
A main smoke.
A dog in
Gene A main. Evet.
Okay, okay.
Maybe fake, guys.
Maybe fake. Şimdi mi söylüyorsun?
Görüş sağlıyorum.
Nice, nice.
Üçü tamam.
Flashing, bro. Sorry.
No problem.
Cehennem geliyor. Drone gönderiliyor.
Şuradan yükselirsem görüyorum onu ama.
Kanka.
Lavukları ipe dizeneyim. Oğlum size de luz basın deyip maçı taşırsam anama söversiniz. Satayım mı?
Şok oku.
Say.
Gene mi? Aa. Oğlum kapıyı kim kapatıyor?
Şok oku.
İzini buldum.
Three mid top.
Bro, he's already short. Already short. In. Going yes.
İleriyi tarıyorum.
One gen. Three gen. Two gen.
Yenildik. One Heaven. One Heaven, one Gen. Jet Heaven. Çözebiliyor mu lan oradan? Nice try. Soldan gitmesi lazımdı. Yenilelim de size ayıp olmasın ya. Gitti maç, aynen öyle. Biz bu maçı yenemeyiz. İmkanı yok. Sova Odin'le tararsa burayı var ya.
Görüş sağlıyorum.
Aha taramıyor lan.
Görüldüler.
Molly.
Nasıl ölmedin ya?
Three, four B, four B, guys. Four.
Ananı s**eyim ya.
Operator on mid, don't go. Mid. Short operator.
Çok zor yönetmek ya. Çıksana çocuğu bir ananı bir s**eyim seni. Oğlu.
What?
One uh, Sky on A and uh, short.
No, you're holding.
Jet short. Bu sefer overpick attı. Üçüncüyü de attı. Sova'nın hareketi kes ya. Adam şok okuyla başlıyor ya. Odin'i var, oradan başlamıyor ya.
Gözlerini kapatalım.
Reyna oynadı sonunda bizim. Ananızın a**mış ya. Bir de bir tek Killjoy yaptı ha bunu. Tutturdu ama direkt headshot attı. Aha.
Yerde kal.
They're short, short.
Helal lan Jet. Biri geçmedi bence. Helal lan. Care Heaven.
Ne görecekler ki?
Oğlum Heaven'a dikkat edin.
Yeah, short.
Şunu iyi yaptılar ama iki Under Heaven oynamakla. Gördünüz mü? Killjoy beni görmeden vurdu bile. Wait my drone. Sky here. Brimstone here.
Gözlerini kapatalım.
Heaven, Heaven.
Molly, Molly. There's Molly.
Brimstone Heaven.
İleriyi tarıyorum.
Bu ne oğlum? Ya dedik bunun daha ne smoke biter, ne bir şey biter. Drone da geliyor. Kır chamber onu. Aferin. Bir şarjör attı drone'a.
O ne oğlum?
Şok oku.
Adam Heaven'dan vura vura ulti açtı.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
I come and pick a shot.
Top mid. I think they go in A. Adam Odin almış top mid'e. Ananı.
Yük kalmadı.
Ananı.
Şok oku. Drone gönderiliyor.
Wait.
Görüş sağlıyorum.
Last main. Main main main. Or why? No.
Yeah.
Devam. Yenilene kadar devam.
No drone, no drone. Whoa, what, what? Fucking T V.
No draw diyor bir de. Aha. Verdim, nasıl vermedim? Gö- Yeşile bastım on kere, görmediniz mi? Hayır oğlum, ben verdim ya. Ben yeşile verdim ya. Saçma sapan konuşmayın ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Ben direkt yeşile bastım başlar başlamaz. Yenilelim diye. İyi oldu ama en azından puanlarınız gitmedi. Değil mi?